Bu videoyu kapatıyoruz. Bay bay.
Neden?
Ya sıçmış işte.
Avrupa'da yarra yedi.
Ney?
Uğur böceği.
Nereye?
Buraya buraya anlatırsan arkadaşlar buraya.
İnanmıyorum.
Sakın sıçma bir daha.
Sıçmış işte. Ayrımcılık yapmayın.
Color dysphoria.
Yep.
I am a white lesbian trapped in a black man's body. I'm 6 months pregnant and I love my husband, but the LGBTQ community won't accept me.
Ne?
I have gender skin.
Tulumbu Tbilisi. Ne?
Top 10 Turkish desserts. Let's see, let's see. Loco.
Hesabım düştü.
Loco, loca, loca.
Nereden bulabiliriz?
Number 10. Flistiklili balava.
Fistik Lili Balava.
Flistiklili balava number 6. Very good. Tululumbu Tbilisi. Tululumbu Tbilisi number 2, I know. Number 2. Chivizlizli Sanjok.
Sancok. <laughs>
Number 8. Let's see, let's see. Jengrel Birligi.
Ne alaka?
Jengrel Birligi number 9. Very good. Kakashvili. Number 7. I know. Let's see. Hishivili Ravioli. Number 4. Very good.
Ya of. Katya da bazen böyle yanlış söylüyor bir şeyleri gülelim diye abi.
Shakespeare.
Shakespeare.
O anladım kanka. Çok iyi.
Bu ben ya. Böyle tam uzaklaşıyormuş gibi yaparken bir anda bir anda dönüp üzerine uçma kamikazeleme işi yapıyor ya bu küfür yok, Ramazan Ramazan. Bu OE'ler yapıyor ya o hareketi. Of.
Bu genç adam sevmediği yiyeceğin veya içeceğin tadını almak istemedi. Annesi ise Çin'de üretilen ilginç bir kılıf satın aldı. Dilinizin boyutlarına göre üretilen bu küçük kılıfları tat reseptörlerini bloke edecek şekilde dilinize yerleştirmelisiniz.
Ama sen kanka.
Bu sayede sevmediğiniz yiyecek veya içeceklerin tadını alamazsınız. Peki ya sen bu dil kılıfını kullanır mıydın?
Ne? <laughs> Besleme özelliklerini götünden sallayan içerik üreticisi.
Lan eyvah, baga soktuk Insta'yı. Oley. Cinema.
German.
Oğlum çok iyiydi lan. Helal olsun. Ben çok beğendim. En normal İROPARATOR yayını.
Teşekkür ederim.
Arkadaşıma izlediğim yayıncının normal biri olduğunu söyledikten sonra yayıncım.
Thank you. Evet. Bana tabii ki bana ağladı. Sen beni hiç sevmiyorsun. Geceleri beni hiç sevmiyorsun. Ya hayır hayır. Hiç sevmiyorsun. Ya hayır. Hayır. Ben çıkartıyorum.
Nasılsın önce onu sorayım.
Pussy not mine, is bitch for us. The gang is what I trust. Straight up, don't argue.
Yapsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Diyeceğim ben şimdi koşup atlayacağım ama Maşuk. Önce Maşuk'la test. Ya Maşuk az gel. Bu Maşuk.
Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik?
Ve test edeceğiz şimdi kar yüksekliğini.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Oh.
Senin var ya senin, ananın kafasına teflon tavayı vurdun mu anam bir tarafa tava bir tarafa.
Yazık ya. Kediye yapılacak hareket mi? Git oradan bir köpek bul yani. Tamam mı? Köpekler şey yap. Lan! Lan! <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Aşkım?
Alin sikeyim. Amına koydumun kahpe çocuğu seni.
Ah be, kediye çok üzüldüm ha.
Özür dilerim. <laughs> Tamam şimdi ceza olarak ben de atlıyorum.
Size yemin ediyorum ha bir Afrika'daki maymun ha bir bu orospu çocuğu.
Very soon. We're getting low. Okay, yeah, we can do that. What do you want to eat? You're supposed to be the one that decides that, sir. Right, brain. <laughs> Okay. <clears throat> What to eat, what to eat.
Yalan.
Arms and
Yalan söylüyorsun.
Legs, take us to the refrigerator. And eyeballs, show us what we got. Okay, looks like we have a string cheese, some hummus, and an almost empty bottle of ketchup. Okay. Is there something we can make with that? You're supposed to be the one who thinks of that, sir. Right, yes, of course. I'm the ideas guy. Is everything all right, sir? It's just, how many times do we have to do this? Feed ourselves? It's so much work, and then we have to do dishes, and then we just get hungry again. And nothing we make tastes good.
12 saatlik tırnak yayınımız an itibariyle başlamıştır.
Aynen.
Cover our face in shame. Arms, what are you doing? I'm ordering us Postmates, sir. Thank you.
I learned that racism
Öğrendim ki ırkçılık
is passed down generationally.
Nesilden nesile aktarılan bir şeymiş.
So it's internalized.
İçselleştirilmiş bir şey.
Which makes sense. I was
Mantıklı çünkü Eve yürüyordum.
walking home. It was late at night.
Gece yarısıydı.
And this black guy walks towards me.
Bana doğru gelen siyahi bir adam gördüm.
And instinctively,
Ve içgüdüsel olarak Çantama uzandım, çantamı tuttum.
I grabbed my purse. Even though logically, I know he's not for sale.
Mantıken Onun satılık olmadığını biliyordum.
He did steal my wallet though.
Ama çantamı çaldı.
Here. You know him?
Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger. You know him?
Schwarzenegger.
I didn't say that. You. I didn't say that. You said that.
What you say?
Arnold Schwarzenegger. A very.
I Yayıncıları çok destekliyorlar.
I didn't say that. We'll be back in a minute with Arnold Schwarzenegger. That's his name. You.
Adamın biri haram parayla bir inek satın almış. Sonra da pişman olmuş. En güzeli demiş, ben bunu bir dergaha bağışlayayım. Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gitmiş. Hacı Bektaş Veli bu demiş bize yaramaz, haramdır, kabul edemeyiz. Geri çevirmiş adamı. Sonra adam Mevlevi dergahına gitmiş. Mevlana'nın dergahına. Mevlana da kabul etmiş. Adam şaşırmış. Ya demiş, ben bunu daha önce Hacı Bektaş Veli'ye götürdüm, kabul etmedi.
Haramdır dedi. Sen niye kabul ediyorsun? Mevlana demiş ki
Aşkım ne alıyor ya? Ne yazıyorsun ya?
biz bir karga isek Hacı Bektaş Veli Şahin gibidir. Biz her leşe konabiliriz ama o öyle her leşe konmaz.
Fatih koparma. Kanka. Hi.
Adam bunun üzerine üşenmemiş. Bir de Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gitmiş, sormuş. Bak demiş, siz kabul etmediniz ama Mevlana kabul etti. Hacı Bektaş Veli de şöyle cevap vermiş. Bizim gönlümüz bir bardak su gibidir. Bir kirli damlayla kirlenebilir. Ama Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Öyle bir damlayla kirlenmez. Çok güzel amına koyayım hikaye ya.
Oğlum ikisi de birbirine şey yapma ya.
Ne oluyor lan?
Ya ben bunun için mi dinledim ya? Ya hani burada punchline ablanın amına koyayım demesi miydi gerçekten ya? Ya bunu ben de hikaye dinliyorum ya. Ya şikayetçiyim abi ya. Öf, vay be, kadın amına koyayım dedi. Vay be chat, vay be.